Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ülkelerin ünlü yemeklerini yapacağız. Bakalım hangi ülkeleri yapmamıştık bir hatırlayalım. Herhalde Amerika'yı yapmadık. Bir tane onu yapalım. Ne istiyor bizden? Baharat istiyor, süt istiyor. Bu ne? Bilemedim. Yağ istiyor. Tamam. Patates. Ne unu bu? Baking. Hatırlayamadım ne un olduğunu. Bir şey unuydu o. Yumurta, tuz. Acaba bu yemeğin adı ne arkadaşlar? Un. Tamam. Patatesleri soyuyoruz arkadaşlar. Tamam. Soyduk. Sonra bıçakla kesiyoruz. Ben de burada öğreniyorum. Tamam. Bunları kızartacağız mı? Yumurta. Kırdık. Bir tanecik yumurta kırdık. Un. Bundan da döktük. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Biraz da karabiber herhalde o. Karabiber döktük. Tuz döktük. Döktük tuzu. Çok dökmedik tuzu. Sütü aldık ve döktük. Tamam. Yumurtayı da alıp dökeceğiz galiba. Yumurtayı da döktük. Tamam. Her şeyi döktük içine. Bu böyle krep tarzı bir şey mi acaba? Of, her yeri sıçrattık ya. Temizleyelim. Bu sanki böyle krep tarzı bir şey mi? Aa, yok değil. Böyle şey oluyor. Kızartmalık bir şey gibi oluyor. Tamam. Sanırım bunları kızartacağız bence. Bakalım. Tavamızı aldık. Yağımızı döktük. Aynen kızartacağız yağı döktüğümüze göre bayağı da yağ döktük. Patatesleri kızarttık. Oh, altın rengi oldular resmen. Harika. Tamam, yanına da bu hazırladıklarımızı koyuyoruz kızartmak için. Tamam. Cızır cızır kızarıyor. Evet, bunları da koyduk.
Güzel bir yemeğe benziyor arkadaşlar. Ben beğendim. Soslar. Şöyle yeşilli bir sos mu olsun acaba? Acılı bir sos mu olsun? Bu da peynirli galiba. Şöyle yeşilli, belki de ıspanak vardır içinde. Yeşilli bir sos. He, bu şey tavuk kızartması mı acaba bu? Olabilir, o patates değil de tavuk muydu acaba doğradığımız? Olabilir. Şöyle değişik baharatlar koyabiliriz. Maydanoz çok güzel olur. Nane de güzel olur. Maydanozu tercih ettim ben arkadaşlar. Tabağımızın da şeklini değiştirebiliriz. Pembe bir tabak yapabiliriz mesela. Ya da şöyle sarı. Sanırım yeşil yakıştı. Afiyet olsun. Burada Çin var mıydı? Chinese. Chinese yok galiba Çin. Şöyle bir bakıyorum. Avustralya yapmadık galiba. Bir de Avustralya'yı deneyeceğim ben. Titredi. Titreyenleri alıyoruz. Bu, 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 bu. Bir de bu. Titreyenleri seçtik. Bu da titriyor. Başka? Bu kadar. Tamam. Neyi çırptığımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey çırptık. Toz haline mi getirdik onu öyle? Yağımızı ekleyelim. Bunlar ne? Soğan mı? Küp küp. Ekliyoruz. Bir de bu un haline gelen şeyi ekliyoruz. Evet, pişirdik. Şimdi biraz su ekledik. Bu da domates sosu. Onu da ekledik. Bu ne? Bir şey sosu bu da. Worcester. Tuz ekliyoruz. Biraz daha gerekiyormuş. Bu da biber, karabiber. Onu da ekledik. Bir baharat daha ekliyoruz. Değişik bir baharat daha. Herhalde bunlar yöresel baharatlar. Bunları ben bilmiyorum. Karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Çok değişik bir yemek bu.
Un döktük. Bir de su. Suyu da döktük. Tekrar çırpıyoruz. Bu bir hamur kıvamına mı gelecek? Tamam. Çırptık. Değişik bir şey. Acaba börek tarzı bir şey mi? Bunu bunun içine boşalt diyor. Olur. Boşalttık. Bununla da çırp diyor. Çırptık. Bu ne böyle? Hamur aç. Açalım. Ha, bu börek tarzı bir şey. İçine dökeceğiz. Bunu da tekrar üstüne kapatacağız. Dilimlememize gerek var mı? Fırını aç. Çalıştır. Çıkart. <laughs> Avustralya'da bir ödül aldı. Şimdi son kez başka bir ülkenin yemeğini deneyeceğim ve bitireceğim. Bakalım, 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 bakalım. Asya, Afrika, Hindistan, İtalya, Türkiye, Brezilya. Şunu denemedik galiba. Titreyenleri alıyoruz yine. Bu, bu. Bu. Bitti, bu kadarmış. Hepsini gördük. Domates doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz domatesleri. Küçük küçük domates doğradık. Şimdi sırada soğan var. Kırt kırt kırt. Kırt kırt. Soğanı da küçük küp küp doğradık. Bir de havuç. Havucu da doğruyoruz. Havucu jülyen jülyen. Yok, onu da küp küp. Tamam. Ocağımızın altını açıyoruz. Yağımızı koyuyoruz. Tamam. Tavuğumuzu ekliyoruz. Domatesimizi de ekliyoruz.
Soğan ekledik. Az önce doğradığımız havuçları ekledik. Bir de içine bezelye. Bezelye de ekledik. Tamam. Bunu alıp karıştırıyoruz. Rengarenk harika görünüyor. Hamur alıyoruz, tekrar açıyoruz. Bu da mı börek tarzı bir şey acaba? İç harcına koyuyoruz. Ha, kapattık. Aynen, bakın börek tarzı bir şey bu. Kenarlarını da kapatıyoruz böyle bir güzel. Bundan biz de yapıyoruz arkadaşlar evde. Yine fırına atıyoruz bunları. Pişiriyoruz. Açıyoruz kapağını. Hazır mı? Hazır vallahi. Arkadaşlar bugün 3 ülkenin yemeğini yaptık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.